Kesinlikle düşünüyorum. Arkadaki dayı resmen bize yapıştı. Togu göreceğim diye gaza bastı adam yani. Evet abi peki en elzem soruya geliyorum. Bu maceraya bizim şarjımız yetecek mi? Sıradan bir otomobil incelemesi olduğunu istemiyoruz. Evet selamlaşıyoruz klasik. <laughs> Mangal dumanın içerisinde. Prototipi sergilendiği zaman biz yazılmaya karar vermiştik. 2019. Batay'dan herkese merhaba. İlk defa Tokla bir video çekiyoruz. Bir takipçimiz bize YouTube videomuzdan ulaşmıştı. Bana TOG çıktı, ilk sıralardayım. E çıktığında birlikte video çekelim diye. E Mahmut'la şimdi birlikte arabayı inceleyeceğiz. Bazı özelliklerinden bahsedeceğiz. Sıradan bir otomobil incelemesi olsun istemiyoruz. Çünkü hani herkes TOG'dan bahsediyor. Artık çok fazla gördüğümüz bir araç haline geldi ama ne tür eksiklikleri var? Akıllı cihaz tarafında neler sunuyor? Dijital tarafta, dijital platformu nasıl özellikler barındırıyor? Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. E şimdi Mahmut'u yanıma alabilirim. Gel bakalım Mahmut. <laughs> Şimdi arkamda gördüğünüz TOG'un sahibi olan Mahmut Bey ile birlikte arabayı değerlendireceğiz. Abi Mahmut gel abi. Merhabalar abi. Abi hoş geldin. Merhaba. Yeni görüşmüşüz gibi yapalım. <laughs> Teşekkür ederiz öncelikle bizimle böyle bir video çekmeyi kabul ettiğin için. Abi bu arabayı ne zaman yazılmaya karar verdin? Kura'dan çıktı ne hissettiniz? Sonrası ödeme ne oldu? Teslimatlar nasıl yapıldı? Bunlardan kısaca bize bahsedebilir misin? Ya aslında şöyle aracın yani prototipi sergilendiği zaman biz yazılmaya karar vermiştik. <laughs> 2019 Aralık'ta. Aynen öyle. <laughs> Ondan sonra yazıldık, İlk olarak ben yazıldım sonra tabi baktık kura acayip bir yoğunluk var Değil kura'da, 177.000 kişi, kişi başvurdu. Sonra bir başvuru daha yaptık kardeşim üzerinden, iki başvuru yaptık biz. <laughs> Çok güzel. İşte iki başvuruda da denk geldi, 637 numara. O şekilde biz biraz erken bekliyorduk aracı. Belki siz de takip etmişsinizdir evet. diğer teslim alanlarda. Bizimle nasıl tanıştın, onlardan da bahsedemez Ya zaten. şöyle, ben işte TOG'la ilgili video arıyordum aslında. <laughs> Sizin kanalı gördüm, hem objektif yorumlar var, hem teknik veriler var, Teşekkür hem de yani herkesin <laughs> bilmediği şeyler var. O yüzden ben de dedim ki abi bu aracı ben alırsam. O zaman demiştim Nisan ayında alırsam evet, diye. Evet o zaman Nisan diye konuşmuştuk. Mayıs'ı bekledik Mayıs olmadı. <laughs> Mayıs olmadı yani. aynı şekilde. Zaten o sırada kontaktaydık. Bir anda bir pazartesi günü aradılar. İşte 21 Haziran'dı zanneder. Şu 26 Haziran tarihine kadar 5 günlük bir süre içinde ödemeyi yapmanız gerekiyor. Nakit bir ödeme yaptınız. Krediyi sorguladım ben. Hmm. Kredi alamadım. Yani hmm. çok ilgilenilmedi. Anladım. Zaten o tekrar. Orada biraz bir zorluk yaşandı yani. Önce bunu da belirtmek evet. gerekiyor bence. Evet. Peki şimdi on binlerce tok talihlisi bekliyor araçlarını teslim evet. almak için. Ödeme kısmında nasıl bir süreç oldu? Teslimata giderken ne yaşandı? Onları da kısaca özetleyebilir miyiz? Ya şöyle biz bir aracımız vardı onu sattık tabi bekliyorduk aranmayı bekliyorduk satmak için ee, aracımızı sattık onun haricinde bir kısımda kendimiz para koyduk aldık arabayı. Sonra teslimata geçti tabi ödemeyi yaptık yani, sigorta Teslimat aşamasında çıktığı... tescil kısmı var Hı -hı. ödeme kısmı var ödeme tes tescil tamamlanıyor ondan sonra bir de sigorta kısmı var. Hı -hı. Kasko tabi isteğe bağlı kasko ve sigortasını yaptırdıktan sonra tüm adımlar tamamlandıya geçiyor. Çok güzel. E devlete düşmesini bekliyorsunuz artık Hı -hı. Tescil tescil diye... adımıza tescilli bir araç var mı diye. Yani 21'inde arandın, 26'sında adımlar tamamlandı. Yani öyle bir şey diyebiliriz. ondan sonra cumartesi günü tescil E-Devlet'te göründü. Tabi bu sırada TOG'u da sıkıştırıyoruz. <laughs> Abi yedim aviye gidip geliyoruz. Bayramdan İş yerimiz oraya yakın arabayı. olduğu için. Sıkıştırdık Allah razı olsun. Oradakiler de bayrama girmeden bayramdan hemen Çok önceki güzel. Arefe günü teslimatı yaptılar. Abi en başta şey dedin, arabaya babam kullanıyor dedin. Evet. Arabayı aldınız sizin için de bir sürpriz oldu. Belki bir elektrikli araç almayı da düşünmüyordunuz yani. Ki genelde öyle oluyor insanların e yani. Tokda. Yani bir anda kendini bu yeni tecrüben içerisinde bul diyorsun. Şarj işini ne yapıyorsunuz? Evde şarj edebiliyor musunuz? DC mi oluyor? Ne kadar amali oluyor? Hani önceki kullandığınız arabaya kıyasla nasıl bir avantaj sağladı size? Onlardan bahsedebilir misin birazcık? Vallahi önce kullandığımız arabayı söyleyeyim. O Peugeot 3008'di. Hı, hı. Muadil sayılabilecek yani bir araba. Yani alışkanlık olmuş bir şey. Benzin, <laughs> dizel artık mazot ne varsa. Ona göre istasyona girip dolduruyordu babam. Şimdi bunu aldık. Ne zaman aldık? Bayramdan bir önceki gün aldık. Yani iki hafta oldu neredeyse. Çok iyi. 2 haftadan beridir babam şöyle şarj ediyor bizim sitede oturuyor onlar kendileri kapalı otoparkı var ama site yönetimi kendilerinin şarj istasyonu getireceğini söyledikleri için şey yapmamışlar Hani yardımcı olmamışlar yani. bu şarj e, için bir sistem kurmaya vesaire ya pek ilgilenmemişler doğrusu Bu şu anda bu arada hani lafını kestim ama Bilmiyorum. elektrikli araç alanların genelde yaşadığı bir problem siteler izin vermiyor evet. bireysel kuruluma. E abi sen kur. onu da 6 ay geçiyor, 1 sene geçiyor. Firmadan yani. tazminat alıyorlar. Kur, kuracaklarını da söylemiyorlar yani. yani. O sırada sen mağdur oluyorsun. Aynen. Ne yapıyor Aynen. abi şimdi peki? Şimdi Babam çok evhamlı bir adam oldu. Neredeyse her akşam gidiyorlar, benim ufak kardeşle, <laughs> AVM'de şarj ediyorlar hızlı şarjla. Yapma ya. Şu an bundan zevk alıyor ama bilmiyorum <laughs> ne yapacak yarın öbür gün. Artık kadar yavaş karmaşık. yavaş gelmeye başladı. Buradaki asıl sorun da şu aslında, baban bu süreci birazcık karmaşık bulduğu için kardeşine gidiyor değil mi? Evet evet. Yani süreç babanın evet. 58 yaşında standart bir şarj baba. Şarj etme mevzusu da mesela aslında karmaşık olduğu hmm. için kayıt yapma vesaire olayları da var. Bir hani... sürü uygulama var. Hangisini evet, indirecek, evet. hangi soketi takacak? Aslında bu konularda Togun da belki de bizimle de daha fazla çalışmamız gerekiyor. Bunları anlatmak için Aynen. ama e, Tesla kadar diyelim. Yani bir hmm. örnek verelim ki bu işi en iyi yapan şu an Tesla. Onun kadar kolay bir şarj başlama süreci yok mevcut araçlarda. Yani soketi çıkartak hemen başlasın gibi bir sürece henüz daha bütün araçlar geçemedi. Togda da bir problem var aslında. Turgu uygulaması indiriyor, kredi kartı evet, girecek evet. bilgileri girecek, soket takacak, başlatacak falan. Bir sürü tantana var. Onu bir eski nesil birisinin yapması hakikaten zor akıllı bir cihaz olmasının zorlukları aslında bu. Bu tecrübeyi ilk defa yaşayacak ona hazırlıksız bir tok talihlisi için zor bir süreç yani. Evet. Ben onu düşünüyorum, öyle düşünüyorum. Ya biz aslında Hazırlık yapmadık ya biraz fa fazla güvendik herhalde ne bileyim. <laughs> bir de ortalama tüketimden bahsettik, sıvay ile karşılaştık vesaire. 18 yani şu anda hem şehir içi hem şehir dışı 100 kilometreyi geçen bir örneklem var burada. Hı -hı. Yani 23 kilometre gibi bir e, ortalamamız var hızlı ama hem otoban hızlarına çıktık hem şehir içerisinde kullandık. Evet. 18 kilowatt saatler 100 kilometrede ideal. Bu da aşağı yukarı 1,4 lira yapıyor, 1,5 buçuk lira yapıyor hızlı şarjda. Hı -hı. Bunu evde yaparsanız çok çok daha düşük bir yere geliyor. Yani neredeyse 40 kuruş gibi. Hatta 40 kuruşun bile altına gelebiliyor kilometre maliyeti. Yani 1,5 lira neresi, 40 kuruş neresi. O yüzden evde AC bir ünite kurmak ya da prizden şarj etmenin faydasını kimse yok saymamalı ve bunun giderek hızlı şekilde yaygınlaşması da gerekiyor. Site yönetimlerinin bu konuda hakikaten çok ciddi sıkıntılar yarattığını duyuyoruz. Umarız ileride daha da iyiye gider bu süreç. yer varsa şey Abi şimdi ekranlara da biraz bakalım istedim. Burada bir ekran geliyor karşılama ekranı. Zaten biraz önce gördük nasıl bir ekran açılış olduğunu. Buradan sen kendi profilini seçiyorsun. Seç abi. Vallahi seçelim. Seçtikten sonra şifre giriyorsun. Evet, şifreyi ben bilmediğim için kardeşim girdiği için. Yapma. <laughs> bir soralım o zaman. Buraya bulursunuz zaten. Dur. Önem değil, ben olacak. Açılsın açık. İçeri kadar girdiyse. 1965 12 şifre. Seçtiğin, an, senin seçtiğin profile göre sürüş pozisyonu ayarlanıyor. Sonrasında bir ekran geliyor karşına. Bu ekran dizilimi de herhalde araçtı yani oradaki profile göre değişiyor değil mi? Farklı profillerde farklı evet. ekran dizilimlerini görebiliyoruz burada. Burada şimdi mesela navigasyonu biz ortaya aldık. Hemen yan tarafını aldığımızda bu tarafa geçmiş olması gerekiyor. <laughs> Şöyle bir şey var mesela ben ondan bahsedeyim. Buradaki uygulamalar, 3 tane uygulama koyabiliyorsunuz burada. Daha doğrusu widget diyelim bunu, araç diyelim. Buraya koyduğunuz uygulamanın üzerine bastığınızda alt ekranda da açabiliyorsunuz aynı şekilde. Buradan da yönetebiliyorsunuz. Ön tarafta da açılabiliyor, aşağıda açılabiliyor. Yani hepsi birer farklı ekranmış gibi ayrılmış durumda. Bu güzel bir şey. İleride mesela herhangi bir yeni bir uygulama geldiğinde farklı iki ekranı da kullanabileceğini gösteriyor bu. Böyle bir çok multi ekranlı, çok ekranlı bir mod da söz konusu. Bir de True <laughs> Store uygulamasını denemek istiyorum. Şöyle yukarı ortaya getirdim. True Store uygulaması açılıyor. Hiçbir yerde gözükmüyor. Fakat problem şu aslında hani yeterince uygulama olmadığı şeylerde henüz daha aktif hale getirilmemiş. Para böyle uygulamalarınızı indirin diyor ama şu an uygulama indirimi gerçekleşmiyor. Açıldığında da bir hata gösteriyor. Daha önce eleştirdiğim bir kısım vardı. O da ayarlar kısmının çok karmaşık olduğuydu. Burada saat kısmına giriyoruz. Tamam çok basit ama tek bir 24'ten 12 saat formatına geçmek için koca bir ikon koymuş. Ekran parları kısmına geliyoruz. Yine sadece ufak tefek. Tabi burası biraz daha güzel ama bazı ayarların çok basite intergenerek tek bir ekranda gösterilebilmesi söz konusu olabilecekken burada 5 tane farklı ikon görüyoruz. Farklı farklı menüler var yine burada. Araç kısmına geldiğimizde ise burada tamı tamına 12 tane farklı seçenek var. Sistem bilgileri üzerinden yazılım güncelleştirmesini de buradan yapabiliyoruz. Aracın yazılım kodunu buradan görebiliyorsunuz. Burada akünün durumu ile alakalı mesela %86 akü doluluğu var burada 12 volt akü ile alakalı. Araç beygir gücünü de 169 kW olarak burada görüyoruz. Aslında normalde 160 olması lazım. Nasıl oluyor bilmiyorum. Böyle çok güzel veriler var ama biraz önce söylediğim gibi aslında burada çok fazla karmaşa söz konusu farklı farklı ayarları sürüşe giriyoruz. Burada dört farklı şey bizi karşılıyor. Yardımcı sürüşe içine giriyoruz. Başka bir şey karşılıyor. Buraya giriyorsun. Başka bir şey var. Yani bir Android telefondan çok farklı değil menü sistemi. Belki biraz daha rafine olabilirdi. Fakat dediğimiz gibi yukarıdan bir şey çekiyorsunuz. Bunlar çıkıyor. Çok fazla sayıda ayar seçeneği söz konusu. O yüzden biraz en başa alışılması zor olabiliyor. Fakat ilerleyen zamanda belki birkaç hafta birkaç ay kullandıktan sonra bu aracın çok daha kolay bir şekilde yönetilebildiğini görebiliriz. Senin düşünceni merak ediyorum aslında. Mesela sürüş hakkında ne düşünüyorsun şu an? Aynı o oradaki teknik veriler hakkında. Yani şöyle tüketim konusunda açıkçası biraz beklentimin üzerinde yani araba dediğim gibi çok ağır bir araba değil, çok büyük bir araba değil. Segmentinde daha büyük araçlar yok ama D segmentteki bir arabadan daha fazla bir tüketim koyabiliyor ortaya. O birazcık açıkçası şaşırtıcı geldi bana. Çünkü batarya büyük ama sunduğu menzil 500 kilometre. Hani bunu elde edemiyoruz yazın 25-30 derecelerde bu bizi hakikaten beni hakikaten çok şaşırttı. Malzeme kalitesi C segment'e baktığımızda Türkiye standartlarında ki bu ürünün parçalarını zaten Türkiye'deki tedarikçiler üretiyor. Yanımızdan şu anda bir Tesla evet. geçiyor görüyorsunuz sevgili Gökhan. Yani Takılırım karşılaştırdığımızda ya. <laughs> karşılaştırdığımızda araçları arada ciddi bir fark olduğunu görüyoruz. Yani Tesla mı Tok mu diye bir soru sorulamaz zaten. Çünkü Tesla yani, premium segment bir araba ama. 10 aradaki, senelik bir firma. Ha, bir de 10 senelik bir araba hatta daha fazla yani e, ilk kuruluşundan evet. hesap edersek 2003'ten e, çok daha o. eski bir araba 20 yıllığı var araba da araba üretiminde de yani 15 yılı bulmuş durumda şu anda. Hani böyle bir firmayla karşılaştırmayalım ama aracı C segmentteki Peugeot 3008 ile karşılaştırdığımızda malzeme kalitesinin bir tek altta kaldığını söyleyebiliyoruz. Yani malzeme her şey değil tabii ki. Elektrikli bir araç üretilmiş. 88,5 kWh saatlik bir batarya koyulmuş. C segmentte bundan daha büyük bir batarya sunabilen bir araç yok. Bunlar çok güzel şeyler. Ama menzur olarak dediğim gibi bir hayal kırıklığı oluşuyor. Uzun yolda 20 kilo saatleri göreceğini düşünüyorum. Bakın bunlar ben test etmiş değilim. Test edilmiş görüntüler de vardır muhakkak. Ama şu anda görmüş olduğumuz durum bize 18 kilo saatin altına çok inemeyecek gibi geliyor bu araba ki birçok araba şu anda Stellantis grubunda da 14-15 kilo saatleri görebiliyor. Hyundai Kona 13 kilo saatleri bile görebiliyor şehir içerisinde. Tokta bunları bence göremeyeceğiz. Kışın ne olacağı bambaşka bir durum. Ama genel pakete baktığımızda bu fiyatlar için güzel bir araba sadece verimlilik konusunda sıkıntılar var ama bir firmanın ilk arabası için hakikaten iyi yani çok çok iyi. Sadece çok fazla şey denenmeye çalışılmış. Tog'un evet. en büyük dezavantajı bu bence. Çok fazla karmaşa var, çok fazla özellik eklemişler yani buradaki menülere bakıyorsunuz karman çorman yani. Bunu daha önce akıllı telefon kullanmış birinin dahi yani hani. Bırakalım hani mesela babanın üzerinden örnek verdik değil mi hani hı hı. diyebiliriz ki ya babası bu adamın ya da bizim babamız çok bu telefondan anlamaz akıllı cihazdan ne anlar diyebiliriz benim için bile bu aracın içerisindeki menüleri anlamak çok zor. Tesla'da böyle değil ortada büyük bir ekran var evet. menülere erişim gayet rafine hale gelmiş durumda orada da bir tecrübeden bahsedebiliriz ama Togun da arkasında Android Android Otomotiv OS var yani Android işletim sistemini araçlar için olan işletim sistemini derleyerek bir yazılım ortaya çıkarmış ve hakikaten bu alanda yapılmış en kapsamlı yazılımlardan biri. Fakat geldiğimiz noktada o kadar karmaşık ki mesela birçok özelliği araç kullanırken değiştirmekte sıkıntı yaşıyorsun. Sesli olarak da sıkıntı yaşadığını söyledin bana. Sürüş esnasında aracın kontrolünün zorlaşmasına sebep oluyor. Evet. E sağa çektim arabayı bir şeyler yapmak istiyorum. Yine menüler içerisinde kayboluyorsun. Çok ekranlılık Belki de bunu sağlıyor. Şu ekran komple bilgi ve eğlence için ayrılmış. Tamam. Kontrol kısımları tamamen burada. Dijital gösterge ekranımız tamam burada. Çok güzel ama o kadar fazla şeyi bir araya getirmeye çalışmışlar ki bu ekranlarda. İnsanlar hakikaten o detaylar içerisinde boğuluyor. Benim ilk izlenimim ve muhtemelen Togu herkesin arabası yapmayacak olan şey bu. Peki yani... bu bir seleksiyon yöntemi olabilir mi? Zamanla geri dönüşlerle acaba ya. şunları eleyelim bunları şey yapalım diye sadeleştirilebilir mi acaba? Bunun için yapmış olabilirler mi yani? Sadeleştirme olabilir ama seleksiyonun şu yönden olacağını düşünüyorum. Tüketici yönünden. Yani tüketicisini kendi belirlemiş top. Yani hmm. Böyle bir araba yaparak aslında benim kendi düşüncem bu. Ee, yine kullanacak olanlar test deneyimi yaşayacak olanlar bunu kendileri de gözlemleyebilirler. Bu araç ana akım tüketici için, ana akım pazar için değil gibi geliyor bana. <laughs> Mesela Tesla Model Y, model 3 gibi arabalar Amerika'da standart bir aile insanı, genç bir kullanıcı ya da çok çok yaşlı birisi tarafından kullanılabilir. Çünkü hepsine hitap edebilecek. Evet. Mesela yaşlı için çok kullanım kolaylığı var. Çünkü çok hızlı şarj başlatabiliyor, araca biniyorsun, gaza basıyorsun bitiyor. E, Araba iniyorsun, soket eline alıyorsun, takıyorsun ve bitiyor. Hani şarj başlatma, arabayı çalıştırma bunların hepsi çok kolay şeyler. Arabanın operasyonel yükü bir insan üzerinde çok düşük tesadüf. Ama TOG'a geldiğimizde bir işi gerçekleştirmek için birkaç farklı prosedürü takip etmemiz gerekiyor. Bunlar henüz daha rafine bir kullanıcı deneyimi sunmadığını gösteriyor. Çünkü TOG'un en başından beri çok öncelediği bir şeydi. Yani kullanıcı deneyimi, kullanıcı deneyimi değil mi? Use case mobility kavramını çok fazla kullandı TOG. Ama bugün geldiğimizde use case mobility'nin Sadeliğini, kullanım kolaylığını görebiliyor muyuz TOG'da? Göremiyoruz. Ama fonksiyonelite açısından, yani bir otomobilde ne kadar fonksiyon olabilirse neredeyse hepsini TOG'da bulabiliyorsunuz. Bu yönden evet. çok iyi. Ama, Ama otom... aramanız lazım. Evet. <gülüyor> <için>. <gülüyor> ya Bazı özellikler, bir sene sonra falan buluyor evet. olabilirsin yani. Şöyle bir şey var, şu anda en ucuz arabalar 1 milyonlara doğru gelmiş durumda. Bu araba 1 milyon 200 bin lira. Yani aslında bu araba lüks bir araba değil. Tesla da evet. aynı şekilde. Mesela Tesla %10 ÖTV diliminde olsa TOG'dan daha ucuz bir araba. Yani Teslanın da mesela malzeme kalitesi için Heh. çok daha böyle premium denilemez. Bir konfor açısından da söylüyorlar mesela. Evet. Yani çok konforlu bir araba değil. Malzemesi en iyi araba değil. İçerisinde doğru düzgün bir şey görmüyorsun. Tek ekran koymuşlar bu ne biçim araba? Evet. Gösterge ekranı yok. Ama dönüp baktığında yazılım o kadar rafine ki sana çok kolay bir kullanım sağlıyor. Onun çok avantajını görüyor. Bütün kullanıcı gruplarında ben burada sadece TOG'u bu yönden eleştirebilirim. Çünkü Togo ilk çıktığından beri şunu söylüyordu. Biz farklı işte e, odak grupları oluşturarak bu aracın ne tür özellikleri olması gerektiğine, nasıl bir araç olması gerektiğine karar veriyoruz diye. Aslında bununla alakalı birkaç farklı danışmanlık firmasıyla çalışıyordu. Ve bu alanda Mercedes BMW seviyesinde bir e, ne derler farkındalık örneği gösteriyordu. Yani hakikaten bu konuda takdir etmek lazımdı. Ama bugün gelinen noktada yazılımın hiç de o kadar e, üzerinde çalışılmış gibi görünmediğini söylemek lazım. Arabanın malzeme esnafı söylenebilir, ona iyi denir, buna kötü denir, menzili şöyledir, orası böyledir bunların hepsi çok hızlı değişebilir ama kurduğunuz ekosistem, dijital Hı -hı. ekosistemin dönüşülmesi çok zor oluyor. Bugün TOG'un başladığı yer çok karmaşık geldi bana. Bunların hepsi eleştiri. Neyi güzel söyleyebiliriz? Bir de önce söylediğimiz gibi çok fazla fonksiyonelite var, evet. çok fazla özellik sunuyor. Mobil uygulama mağazasının olması Tesla'nın önüne taşıyor TOG'u. Henüz daha çalışmıyor bu arada TrueStore. E uygulama yok. E devlet de uygulama değil. Bunu da söyledik ama ilerleyen dönemde büyük ihtimalle çok daha fazla uygulamayı göreceğiz ve yani TOG'da o fonksiyonelitenin daha da arttığını göreceğiz. Çünkü bu araç aslında bunlar için var. Yani araba aldınız ve bitti. O arabanın ömrü, yenilenme süreci bitti diye bir şey yok. Araba sürekli yenilenmeye devam edecek. Yeni özellikler gelmeye devam edecek. Bence TOG'u da diğerlerinden ayrıştıran da budur. selant grubundan vesaire. Yani araç olarak, araba olarak baktığımız zaman aslında kötü bir araba diyemeyiz. Haksızlık tamam. olur. Ama akıllı cihaz diyebilmek için biraz daha fazla yolu var. Evet. Mahmut Hocam bugün bize TOG'u deneyimleme imkanı e, tanıdın. Sen de çok yorgunsun. Artık videoyu tamamlamanın sonu geldi. Çok yorucu bir gün oldu bizim için. Estağfurullah. Her ee, zaman. Dolu Batarya kanalına <laughs> TOG'umuzun kapısı her zaman açık. Ya Allah razı olsun. <laughs> Yeni videolarda inşallah TOG'la birlikte de bir şeyler yapma imkanımız olur. Yani önümüzde çok güzel bir süreç var. TOG e, teslimatların en başında ciddi sıkıntılar yaşadı. ARF gününde bile çalışmak zorunda kaldılar. Bunları istemezlerdi. Biz de bunu anlıyoruz ama e, ilerleyen günlerde daha fazla TOG teslim edildiğinde bu ortaya çıkan sorunlar bizim de bahsettiğimiz bazı sorunlar çözülmeye devam ettikçe önümüzdeki günlerde belki daha iyi bir arabaya dönüşecek. Daha sorunsuz bir araca dönüşecek. Binlerce insanın kullandığı ve takdir ettiği bir araç olacak. inşallah Yani o günlerde görüşmek üzere diyelim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve önümüzdeki günlerde yine hızlı şarjla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Ee, bizi izlemeye devam edin. Hoşçakalın.